İsa'dan kendine biraz daha süre tanımasını ister. İsrailli atletlerin yaşamı buna bağlıdır. Emniyet Müdürü Manfred Schreiber isteklerini karşılayabilmesi için İsa'dan daha fazla süre tanımasını talep eder. İsa kabul eder. Süreyi öğleye kadar uzatır. Fakat Schreiber'ı tam öğle vakti iki atletin infaz edilmesi emrini vereceği konusunda da uyarır. Schreiber'ın önünde 3 saat vardır. Ya teröristleri ikna edecek ya da İsrail'in Filistinli mahkumları serbest bırakmasını sağlayacaktır. Artık bütün bunlar bir medya çılgınlığı haline gelmiştir. O sırada Münih'te 4000 gazeteci ve 2000 televizyon çalışanı bulunmaktadır. Oyunlarda normal seyrine devam etmektedir. Fakat şehirdeki herkes tek bir olayı konuşmaktadır.
Arap gerillalar erkek atletlerin kaldığı bölüme saldırdı.
Arab guerrillas have invaded the male athletes' housing area.
Saat 11. Olimpiyat Komitesi oyunların durdurulması konusunda uluslararası baskılarla karşı karşıyadır. Artık olimpiyatlar da tehlike altındadır. Bütün bunlar polis şefi Schreiber'ın işlerini daha da güçleştirmiştir. Artık hem İsrailli atletleri hem de Münih olimpiyatlarını kurtarmak durumundadır. Saat 11:15. Sonunda Schreiber'ın bekleyişi sona erer ve İsrail'den beklenen yanıt gelir. Teröristlerin istekleri karşılanmayacaktır. Tek bir mahkum bile serbest bırakılmayacaktır. Schreiber bu sorunu halletmenin tek yolunun güç kullanmak olduğunu anlar. Fakat saldırıyı başlatabilmek için çok önemli bir bilgiye ihtiyaç duymaktadır. Schreiber 31 numaralı blokta kaç silahlı adam olduğunu öğrenmek zorundadır. Yani biraz daha zaman kazanmalıdır. Saat 11:45. Teröristler 15 dakika sonra iki atleti daha vuracaktır. Oysa Schreiber'ın elinde pazarlık için hiçbir koz yoktur. Bunun üzerine İsa'ya çok tehlikeli bir blöf yapmaya karar verir. Öğle vakti gelir. Dünya artık silah seslerini beklemektedir. Schreiber, İsa'ya İsrail'in işbirliği yaptığını söylemiştir. Fakat İsa buna inanacak mıdır?
Kumar başarılı olur. Teröristler kimseyi vurmaz. Schreiber yaptığı blöfü bütün öğle boyunca devam ettirir. Saat 17'yi gösterirken Schreiber hala içerideki terörist sayısını öğrenememiştir. Derken eline bir fırsat geçer. İki olimpiyat yetkilisinin içeri girip atletlerin durumunu kontrol etmesi konusunda İsa'yı ikna etmiştir. Yetkililerden biri olan Walter Tröger gördükleri karşısında dehşete kapılmıştır.
When we entered the room, we saw covered a corpse,
İçeri girdiğimizde yerde yatan bir ceset ve kanla kaplanmış duvarlar olduğunu gördük.
a lot of blood at the walls, and the 9 friends from Israel, they had fear.
Ölen adamın İsrailli 9 arkadaşı da oradaydı. Hepsinin yüzünde dehşet ifadesi vardı.
They knew that they were in a terrible and a nearly unsolvable situation.
İçinde bulundukları durumun nedenli korkunç ve çözümsüz olduğunun farkındaydılar.
Schreiber, Tröger'e hayati bir görev vermişti. Silahlı adamları sayacaktı.
When I came to that room with Issa, I saw 4 gunmen, and there might have been a fifth one.
İsa ile birlikte odaya girdiğimde 4 silahlı adam gördüm. Ayrıca bir kişi daha olması muhtemeldi. İşte o andan sonra tek hedef ve istediğimiz rehineleri güç kullanarak kurtarmaktı.
And from that time on, there was only one target and one aim: to free them by force.
Sonunda Schreiber, teröristlerin 5 kişi olduğunu öğrenir. Emrindeki polislere derhal makineli tüfeklerini alıp 31 numaralı bloğun çatısına çıkma emrini verir. Polisler görev yerlerini aldığı sırada teröristler de sanki neler olacağını anlamış gibidir. Schreiber adamlarına şaşkınlık uyandırıcı bir emir verir ve geri çekilmelerini emreder. Saat 17.10 sıralarında olaylar değişik bir boyut almaya başlar. Teröristlerin lideri İsa adamları ve rehinelerle birlikte Kahire'ye gitmek için bir uçak ister. Schreiber tam 11 saattir ağır bir baskı altındadır. Fakat artık operasyonu Olimpiyat köyü dışına taşıyabilmek için eline bir fırsat geçmiştir. Böylece İsa'nın isteğini kabul eder. Akşam saat 22'de 31 numaralı bloğun altında bulunan otoparka bir otobüs yanaşır. Kısa bir süre sonra terörist ve rehineleri alan otobüs 200 metre ötede bulunan iki helikoptere doğru yola koyulur. Helikopterler onları Münih'in 25 kilometre batısında bulunan Fürstenfeldbruck askeri havaalanına götürecektir. Havaalanında onları Kahire'ye götürecek olan bir Boeing 727 beklemektedir.
Helikopterlerin gözden kaybolmasıyla birlikte bütün medya curcunası ve meraklılar havaalanına doğru akın eder. Aralarında Gerald Seymour da bulunmaktadır.
Ortama sanki akşam pikniği, bir karnaval havası hakimdi.
Was rather a sort of evening picnic carnival atmosphere.
Bir sürü insan uçağın kalkışını görmek ve şovun bir kısmına dahil olmak istiyordu.
Lots of people there, all waiting for a little bit of a show. It was going to be an aeroplane taking off.
Ne var ki meraklıların bilmediği bir şey vardır. Emniyet Müdürü Schreiber'ın teröristlerin kaçıp gitmesine göz yummaya niyeti yoktur. Schreiber havaalanında bir tuzak planlamıştır. 5 keskin nişancı helikopterlerin inmesini beklemektedir. Bunlardan 3'ü kontrol kulesinde, ikisi ise pistin 70 metre ötesinde bulunmaktadır. İsa ve arkadaşları helikopterler yere iner inmez Boeing 727'yi kontrol etmeye gidecektir. Ama uçak personeli aslında İsa ve beraberinde gelenleri vurmak için silahlanmış polis memurlarıdır. Kalan teröristleri de keskin nişancılar halledecektir. Helikopterler gece saat 10.30'da yere iner. İsa ve arkadaşları pistteki uçağa biner ve ardından geri çekilir. 3 numaralı keskin nişancı İsa'yı hedef almıştır ve vur emrini beklemektedir. Nişancılar teröristleri öldürememiştir. Şiddetli bir çatışma patlak verir. Helikopterde bağlı olan atletlerin dua etmekten başka çaresi kalmamıştır. Alman polisi Münih'in batısında bulunan askeri bir havaalanında İsrailli atletleri kurtarmaya çalışıyor. Tam 30 dakikadır polisler ve teröristler çatışma içindedir. Gece saat 11'de çatışma sona erer. Havaalanı girişinin hemen dışında bulunan haberci Gerald Seymour ve gazeteciler heyecan verici bir haber alır.
Herkes güvende, kimsenin bir şeyi yok.
Everybody's safe.
Bu bir zafer.
Everybody's all right. It's been a triumph.
Bütün rehineler polis tarafından.
İyi haber bütün dünyaya yayılır. Spitzerlerin evinde sanki bayram havası esmektedir. Fakat Anki bu sevince ortak olmaz.
I'm just waiting for one phone call because I know that in whatever state Andre will be after this ordeal, the first thing he will do is call me.
Ben öylece oturmuş telefon gelmesini bekliyordum. Çünkü böyle feci bir durumda kalan Andre'nin yapacağı ilk şey beni aramak olmalıydı.
Gerald Seymour gece yarısını bir dakika geçe havaalanı içinde süratle ilerleyen 4 zırhlı araç ve onları takip eden zırhlı polis minibüslerini izlemektedir. Derken silahların ateşlendiğini ve iki büyük patlama olduğunu görür.
Zırhlı araçlar geri dönerken Seymour da iyi haberin zamanından önce verildiğini fark eder.
Big gates open, and the lights are on the face of the young officer or NCO, and the lights show glistening of the tears that stream down his face.
Büyük kapı açıldığında yüzüne ışık vuran genç bir polis gördük. Gözlerinden süzülen yaşlar yüzüne vuran ışık nedeniyle parlıyordu. Tüm bunlar bir felaketin yaşanmış olduğunun göstergesiydi.
And that's the sign to us all that it's a disaster.
Dünya tam olarak neler olduğunu öğrenmek için beklemektedir. Medya sabaha karşı saat 3.17'de katliamın boyutlarını